Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, YarnArt e, Eko Koton iple e, file çanta yapımı anlatmaya çalışacağım. E, kanalımdaki videoların arasında e, geçen sene farklı modellerde üç tip e, file torba yapımını paylaşmıştım. Bunu biraz daha çanta formunda yapmayı planlıyorum. Hatta ördükten sonra bakacağım. Belki içine e, terzime, sevgili Ayşeciğime götürüp belki astarlatabilirim de. Yani çanta ta-, formunda kullanmayı planlıyorum. Hatta sap kısmını biraz uzun yapıp kola takmalı da planlıyorum. Ama işte ördükçe gidişata göre e, karar vereceğim. E, detaylı bir şekilde e, sizinle yapımını anlatmaya çalışacağım. Bunun için gerekli malzemelerimiz herhangi bir markanın koton ipi olabilir. Arzu ederseniz pamuklu makrame ile de örebilirsiniz ama biraz çanta formunda ve büyük yapmayı planladığım için e, pamuklu makrame ile belki ağır olur diye düşündüm. Ama arzu ederseniz pamuklu makrame ile de yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi koton ip kullanacağım. Bunun için de tığım iki buçuk numara. Hemen yapımına geçebiliriz. Biraz büyük yapmayı planladığımı söylediğim için e, uzun sayıda bir zincir çekmeyi planlıyorum. E, yaklaşık işte yüz seksen yüz seksen beş adet e, zincir çekerek e, file çantamıza başlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ben yaklaşık yüz seksen beş adet zincirimi çekeyim. Daha sonra tekrar görüşelim. Evet, ben yüz seksen beş adet şöyle uzunca bir zincirimi çektim. Şimdi e, bu biten zincirimizin hemen yanındaki zincire batıp bir sık iğne yapıyoruz. bir. Hemen yanındakine iki. on adet sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on adet sık iğnemizi yaptık. Şimdi on zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on adet zincir çektikten sonra aşağıdan on adet sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. onuncu zincire geldim. Hemen sık iğne ile buraya sabitliyorum. Şöyle bir görüntü oluştu. on sık iğne yaptım. on zincir çektim. Alttan saydım. onuncu zincire sık iğne ile sabitledim. Yine on zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aşağıdan on sayacağım ya da şöyle de yapabilirsiniz. Ama bu daha mı kolayınıza gelir bilemiyorum. Şöyle birleştirdiğinizde buraya denk gelenle hemen zaten aşağıdan onuncuya denk gelecektir. Bir sık iğne ile bu şekilde sabitliyorum. Sıra sonuna kadar, daha doğrusu sıra sonunun, yani sıra sonunda on zincir kalana kadar bu işlemi yapıyorum. on zincir çekiyorum, alttan sayıyorum, onuncuya bir sık iğne ile sabitliyorum. Ben sıra sonuna kadar, yani on zincir kalana kadar bu işlemi yapmaya devam edeyim. Daha sonra tekrar görüşelim. Evet, ben sıra sonuna kadar geldim. on zincir çekerek e, sık iğne ile onuncu zincirlere sabitlerim. Alttaki onuncu zincirleri ve bu şekilde e, filelerimizi yapmaya başladık. Şimdi sıra sonunda e, bir, birkaç tane fazla çekmişim. Bunlar sonunda e, sökeriz, kalabilir. Ama on tane daha e, file yapsam buraya e, diğer on sık iğneye yetmeyeceği için burada sonlandırdım ve on adet sık iğne yapıyorum yine. Sayarak yapıyoruz bunları. Bir, ileriki sıralarda da hep sayarak yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on adet sık iğnemi yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum, örgümü çeviriyorum. Hemen başladığım birinci sık iğneye yine bu şekilde batıp bir sık iğne yapıyorum. Şimdi bundan sonraki dokuz adet sık iğneyi ise örgümü şöyle çevireceğim. Şu başak görünümlü ilmeklerin arkadakine tek kanadını alacağım ve böyle bir sık iğne yapacağım. iki. Diğerini aldım, tek kanadını. üç, dört, beş, altı. Şöyle tutarsak zaten batacağımız yerler çok net gözüküyor. yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sık iğnemi yapıyorum. Şimdi bu arka kanatlara batınca şöyle yol yol bir görüntü oluyor. Bu da şık duran bir görüntü. Bu ağız kısmı olacak. Bu on sık iğneyi yaptıktan sonra şimdi file görünümünü yapmamız için, yani şu ortalara batacağız. Bunun için de on zincir yapsam yine buraya gelecek. Bunun için bunun yarısı olan beş zincir yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş zincir çekiyorum. Şimdi batacağım. Tek kanat e, zinciri aldım ve buraya bir sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi bundan sonra artık hep on zincir. Sadece başta bir sırada on zincir çekiyorum. Bir sırada beş zincir. Bir sırada on zincir, bir sırada beş zincir. Bu şekilde filelerimizi yapacağız. on zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen bir sonraki fileye geldim. Ortadan şöyle elimle e, sabit tutuyorum kaymaması adına bir sık iğne yapıp sabitliyorum. Yine on zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir sonrakine geldim. Ortadan şöyle tuttum ve sık iğne ile sabitledim. Ben sıra sonuna kadar bu şekilde, yani şu sık iğnelere kadar geleyim. Sık iğnelere bir kere daha yapıp sırayı dönelim, daha net anlaşılması adına buraya kadar geleyim. Daha sonra tekrar görüşelim. Ben filelerimi yaparak sıra sonuna geldim. Bu sıra sonunu bir kere daha tekrarlamak istiyorum size. beş zincir çekmiştik sıra başında. Sıra sonunda da beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen birinci sık iğneme batıyorum. İkinci sık iğnemden itibaren bu başak görünümlü ilmeklerin arka tarafından aldığımı söylemiştim. Sayarak gidiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuya böyle bir sık iğne yapıyorum. Bütün ilmeklere batıp bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Baştaki sık iğneyi de iki ilmeği birden alıp bir sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğneden itibaren e, ilmeklerin arka tarafından alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sık iğnemi de yapıyorum. Sık iğnelerim bitti. Şimdi zincir çekerek yine filelerimizi yapacağım. Bir alt sırada beş zincirle başlayıp beş zincirle bitirmiştim. Şimdi on zincir. Bir sıra biraz önce söylediğim gibi beş zincirle başlayıp beş zincirle bitiriyorum. Diğer sırada ise on zincirle başlayıp on zincirle bitiriyorum. Sadece başlangıçlar böyle. Aradaki bütün fileler on zincirden oluşuyor. Bu modeli sık iğne yapmayı ve zincir çekmeyi bilen herkes çok rahatlıkla yapabilir. Çok kolay bir model. Hemen on zincirimizi çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen geldim bir sonraki fileyi ortadan tutuyorum ve bir sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir sonraki fileye geldim, hemen ortadan tuttum ve sabitledim. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğim. Sıra sonunda on zincirle başlamıştım bu sıraya. Yine on zincirle kapatıp buradan sık iğne yapacağım. on adet sık iğne yapacağım. Sık iğneleri yaparken saymanızı öneririm. Çünkü bazen dokuza düşebiliyor ya da on bire çıkabiliyor. Sayarak gidersek çok muntazam bir görüntü elde ederiz. on sık iğnemi yaptıktan sonra bir zincir çekip bir üst sıraya çıkacağım. Tekrar on sık iğne geleceğim. Bu sırayı on zincirle bitirdiğim için beş zincirle başlayacağım. Bir sıra beş zincirle başlıyorduk. Bir sıra on zincirle. Aralar hep on zincir, hiç değişmiyor. Bu şekilde bu çantamızın yatay olarak örüyoruz. Yatay olarak belli bir ölçüye gelene kadar ben öreyim. Ördükten sonra zaten sıra sayısını da sizinle paylaşacağım kaç sıra oldu diye. E, bu şekilde ben dediğim gibi belli bir ölçüye gelene kadar örmeye devam edeyim. Daha sonra tekrar görüşelim.
Evet, ben filelerimi belli bir ölçüye gelene kadar ördüm. Artık ekrana sığıyor mu bilemiyorum. Başlangıcımız hemen şuradan. E, burası çantamızın ağız kısmı olacak. Bu şekilde yatay ördüğümü söylemiştim. Şöyle örerek belli bir ölçüye geldim. Bu kadar, böyle bir ölçü benim için yeterli. Bu şimdi iki ağız kısmı da birleşince şöyle göstereyim. Çantamızın formu bu şekilde olacak. Şöyle dediğim gibi biraz büyük bir çanta planlamıştım. Çünkü bu yaz file çantalar çok modaymış. Ee, geçen sene file torbalar yapmıştık. Şimdi file çantalar içi astarlı ya da astarsız. Ee, ben de e, yaz renklerine uygun e, lila renginde e, bir e, file çanta yapmak istedim. E, şimdi çantamız dediğim gibi bu şekilde olacak. Şu kenarlarını tabii ki şimdi birer e, sık iğneyle işlemler yapacağım. Size onları anlatacağım detaylı bir şekilde. Dolayısıyla kenarlarını toparlayacağız e, çantamızın. Şimdi bir sayı vermem gerekirse aslında ipin kalınlığı ve inceliğine göre çok değişiyor ama hem sayı vereyim size hem de bir ölçü vereyim. yirmi beş sık iğneli sıramız oldu ağız kısımlarında her iki tarafta da. Bunun için şimdi size bir ölçü vereyim. Çünkü ipinize göre değişebilir. Ağız kısımlarımız yirmi dört santim. Çantamızın bir uçtan bir ucu olan, yani yatay olarak ördüğümüz kısmı ise yetmiş santim. Yani ölçü vermek daha doğru sonuç olacaktır. Çünkü dediğim gibi ipin kalınlığı, inceliğine göre, tığınızın numarasına göre de çok farklılık gösterebiliyor sıra sayıları. Onun için ölçüyü baz almanız daha doğru sonuca götürecektir size. Ağız kısmı dediğim gibi yirmi dört santim. En olarak da hani enlemesini ördüğümüz için, yatay ördüğümüz için de yetmiş santim ölçülere sahip olan bir çanta. Şimdi şurada kaldım. Buradan devam edelim şimdi hep birlikte. Hemen burayı da şu on adet sık iğnemi de tekrar sık iğne yaparak filelerimizi, yandaki filelerimizi toparlamaya başlıyoruz. Burayı bitirmiştim. Pardon, şöyle alayım. Bir zincir çektim, bir üst sıraya çıktım. Hemen baştaki sık iğneye battım. Daha sonrakileri söylemiştim. Arka ilmekleri alıyorum. Sayarak gidiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sık iğnemi yaptım. Şimdi bu arka ilmekleri alınca şöyle gördüğünüz gibi çok şık bir görüntü oldu. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti ama arzu ederseniz siz ilk başlardaki gibi iki ilmeği birlikte alarak da sık iğne yapabilirsiniz. Ama bu ağız kısmında böyle yol yol şık bir görüntüsü oldu bence. Şimdi bu on sık iğnemi yaptıktan sonra bu yanlardan toparlayacağımızı söylemiştim. Hemen iki zincir çekiyorum. bir, iki zincir çektim ve geldim bu filenin ortasını yine tutarak zincirin ortasını bir sık iğne ile sabitledim. bir, iki zincir çektim. Bir sonraki fileye geldim. Onu hemen sabitledim. Böyle iki zincir, bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne yaparak kenarları toparlamaya başlıyoruz. bir, iki zincir, hemen bir sonraki fileye bir sık iğne ile sabitledim. Yine iki zincir, bir sonraki fileye sabitledim. iki zincir, bir sonrakine sabitledim. iki zincir, bir sonrakine sabitledim. bir, iki zincir, bir sonrakine sabitledim. Şöyle bir bakalım. Şöyle göstereyim. Şöyle mi göstersem? Şöyle daha net anlaşılacak. Bu kenarları, yani şu iki ağız kısmının arasında olan kenarları iki zincir çekip bir sonraki fileye sık iğne ile sabitleyerek sıra sonuna kadar bu şekilde bir kenar toparlama işlemi yapıyoruz. E, sıra sonuna geleceğim. Yine on adet sık iğnemi yapacağım. Burada bir sap e, için zincir çekeceğiz. Ben şuraya kadar geleyim. Daha sonra tekrar görüşelim. Evet, ben sap yapacağım kısma kadar şöyle iki zincir bir sık iğne ile kenarı toparladım. Hatta şöyle göstereyim size. Bir tarafı toparlanmış, bir kenarı, bir tarafı da toparlanmamış halini daha net anlaşılacaktır. Çantamızın formu bu şekilde olacak. Şöyle göstereyim. Toparlanınca böyle. Şimdi hep sık iğne gideceğiz buraları. Burası da bu kenarda toparlanmamış hali. Bu şekilde umarım heh, şöyle göstereyim, daha net gözükecektir. İki zincir bir sık iğne ile toparladım. Ee, çantamın ağız kısmına geldim. Şimdi bir sap için zincir çekeceğim. Ben e, kola takmalı bir çanta yaptığımı planlamıştım. Ama siz isterseniz elde tutmalı, hani isterseniz sap kısmı tamamen sizin kullanım şeklinize kalmış.
Ben yaklaşık seksen doksan zincir gibi planlıyorum ama doksan zincir bir çekeyim bakayım, e, ölçeyim hani istediğim ölçüde mi diye. Daha sonra zaten doksan zincir kadar eğer istediğim ölçüde olursa şuraya sabitleyeceğim. Ben belli bir sayıda zinciri çekeyim, sizinle sayı, sayıyı da daha sonra paylaşacağım. Daha sonra bu kenarı şurada yaptığımız gibi iki zincir bir sık iğne ile toparlayacağız. Hemen zincir çekmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben belli bir sayıda zincirimi çekeyim. Daha sonra tekrar görüşelim. Evet, ben sap için zincirimi çektim. Dediğim gibi doksan zincir uygun oldu. doksan adet zincirimi çektim. Şimdi şu zincirimizi şöyle düzeltelim. Çünkü üzeri hep sık iğne gidecek. Bunu düzgün bir şekilde buraya sabitlememiz önemli. Evet, doksan adet zincirimizi çektik. Hemen şu baştaki kısma geldim ve buraya ilk sık iğneye bir sık iğne yaparak sabitliyorum. Daha sonra bu çift olarak alıyorum ilmekleri. iki, artık sık iğne yapacağımız için üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sık iğnemi de yaptım. Diğer kenarda yaptığım gibi iki zincir bir sık iğne ile bu kenarı da toparlamaya başlıyorum. bir, iki zincir, pardon, pardon ipim takıldı. Birinci zincirim, iki zincir, hemen geldim ortadan tuttum bir sık iğne. bir, iki zincir, hemen geldim ortadan tuttum bir sık iğne. bir, iki zincir, hemen geldim bir sık iğne. bir, iki zincir, sık iğne, bir, iki zincir, sık iğne. Bu şekilde bu sırayı da top, bu kenarı da toparlıyorum. Geliyorum şu başladığımız kısma. Burada da hemen on sık iğne yapacağım. Diğer e, sap kısmını yaptığım gibi burada da doksan adet zincir çekip buraya sabitleyeceğim. Ben doksan adet zincirimi de çekip başı, e, sıra başına geleyim. Daha sonra tekrar görüşelim. Ben bu kısımda da e, sap e, kısmımızı yaptım. Bu ağız kısmında da doksan zincir çektim. Buraya sabitledim. on adet sık iğnemi yaptım. Çantamızı şöyle bir göstereyim. Artık şekli ortaya çıktı.
Şöyle dediğim gibi biraz büyük bir çanta oldu. Formu tam istediğim ve düşündüğüm gibi bir çanta. Şöyle doksan santim, pardon doksan zincirlikte sap kısmımız ama dediğim gibi siz elde tutmalı bir sap isterseniz bu zincir sayısını daha kısa tutabilirsiniz. Şimdi bu şekilde çantamız. Şimdi sık iğneler yapmaya başlıyoruz. on zincirle, on pardon on sık iğnemi yaptım. Şimdi bir alt sırada hani kenarları toparlamak için iki zincir bir sık iğne ile hep toparlama işlemini yapmıştık. Şimdi bu zincirlerin üzerine sık iğnelerimizi yapıyoruz. iki zincir yapmıştık. Hemen buraya iki adet sık iğne, bir, iki sık iğne, bir adet de sık iğne yaptığımız ilmeğin üzerine bir sık iğne. Şimdi iki zincir yaptığımız yere iki sık iğne, bir adet de bu sık iğnenin üzerine bir sık iğne, iki adet zincirin içine sık iğne, bir adet de sık iğnenin üzerine bir, pardon ipim katlandı, bir sık iğne, iki adet zincirin içine yapıyoruz. Bu şekilde kenarı şöyle göstereyim. Bu şekilde sık iğne yaparak bu kenara bu şekilde devam edeceğim. on sık iğnemi yapacağım yine. Daha sonra bu zincirin içine sık iğneler, her ilmeğe, her zincire birer sık iğne yaparak bu sıra sap, sap kısmıma geleceğim. Daha sonra bu on zincir, pardon on sık iğneli yere yine sık iğne yapacağım. Bu kenara geleceğim. Bu kenarda biraz önceki kenarda gösterdiğim gibi iki zincirlik boşluklara iki sık iğne, bir adet sık iğnenin tepesine sık iğne yaparak bu çantamı artık hep sık iğne ile dolduracağım. Ben e, yaklaşık iki ya da üç sıra diye planlıyorum ama iki sıra, iki sıra sık iğnemi bir döneyim. Daha sonra bir bakalım nasıl oluyor kalınlığı ve sap kısmının e, duruş şekli. Olmazsa üçüncü sırayı da belki dördüncü sıraya da gerek kalacak. Önce iki sıra bir yapayım, daha sonra tekrar görüşelim. Evet, ben sık iğnelerimi tamamladım ve çantamı bitirdim. üç dört sıra gibi sık iğne yaparım diye planlamıştım ama yaptım, pek hoşuma gitmedi. beş sıra yaptım. E, sık iğnelerle beş sıra döndükten sonra çantamızı tamamlamış oldum. E, sap kısmını ben dediğim gibi kola takmalı bir çanta istediğim için doksan zincir çekmiştim. Ama siz elde tutmalı isterseniz bu zincir sayısını e, daha kısa tutabilirsiniz.
Ee, dediğim gibi bu yaz e, favori çantalardan biri bu file çantalar. E, benim de böyle bir modelim oldu. Biraz büyük bir e, file çanta oldu. İçini sanırım astarlatacağım, öyle daha kullanışlı olacağını düşünüyorum. Terzime hemen e, buna uygun renkte bir astar seçip terzime Ayşeciğimin ellerine emanet edeceğim çantamı. Güzelce astarlanacak. Belki şu kenarlara bir kendi ipinden ya da bu ipe uygun birkaç ip kombin ederek püsküller yapabilirim. Eğer öyle bir şey yaparsam Instagram sayfamdan da fotoğraflarını yayınlayacağım. Arzu ederseniz oradan da bakabilirsiniz. E, bu yazın favori çantalarından file çanta hakkında e, anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı ve anlaşılır bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.